Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile karşınızdayım. Hadi geçelim videomuza. Geçtiğimiz aylarda oyuncu aşkı Hande Erçel ile ilişkisine son veren şarkıcı Murat Dalkılıç'ın son hamlesi sosyal medyada olay oldu. Ayrılıklarının ardından arkadaş kaldıklarını bile getiren Murat Dalkılıç ile Hande Erçel arasında son dakika gelişmesi yaşandı. Yakışıklı popçu eski aşkı Hande Erçel'i sosyal medya hesabından takibi bıraktı. Murat Dalkılıç'ın bu hareketi sosyal medyada Hande Erçel'in partneri Kerem Bürsin ile yaptığı paylaşımlara daha fazla dayanamadı şeklinde yorumladı. Öte yandan Hande Erçel'in ise Murat Dalkılıç'la hala gidip takip etmesi dikkatlerden kaçmadı. Peki Murat Dalkılıç'ın bunca zaman sonra da Hande Erçel'i takipten çıkmasının ardından yatan asıl sebep ne? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Hadi bay bay.